Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız. Türkiye Perakendeciler Federasyonu Başkanı Ömer Düzgün FaceTime'la karşımızda şimdi. Ömer Bey, özellikle tabii perakende zincirleri açısından da çok önemli ve ilginç bir dönemden geçiyoruz. Hem çalışanların ve mağazaların selameti açısından, oralardaki sağlık koşullarının doğru şekilde sağlanabilmesi açısından hem de aynı zamanda satışlar, tedarik zincirinin doğru şekilde korunması gibi unsurlar nedeniyle çok ön planda. Nasıl geçti virüsün ilk çıktığı günden bu yana market zincirlerine? Biz büyük zincirleri kontrol ediyoruz ama ve 3 aşağı 5 yukarı nasıl döndüğünü biliyoruz için, ama siz tabii daha küçük perakende marketlere de temas ediyorsunuz Türkiye'nin dört bir yanında. Nasıl oralarda tablo?
Merhabalar, iyi yayınlar. Aslında çok da küçük marketlere temas etmiyoruz. Biz de Türkiye Perakendeciler Federasyonu olarak Türkiye'deki 81 ilde tüm yerel zincirler olarak halkımızın arzu ettiği, ihtiyaç duyduğu gıda, temizlik ve hijyenik ürünlere bu koronavirüsün başladığı günden itibaren eksiksiz bir şekilde halkımıza sunmaya çalıştık. Bundan sonra da inşallah sunacağız. Tabii halkımızın ilk günlerdeki ürünlere karşı olan talebiyle son günlerdeki talep arasında bir değişiklik oldu, azalma oldu. Ben halkımıza bu anlamda da teşekkür ediyorum. Bu azalmanın sebebi de şudur büyük bir ihtimalle: halkımız daha duyarlı bir alışveriş yapmaya başladı. Evde stok yapmamaya başladı diyelim. Bu anlamda da halkımıza ben teşekkür ederim duyarlılığı için. Artı büyük bir ihtimal halkımız gördü ki zincir marketlerde, yerel zincir marketlerde de, diğer marketlerde de kısmen hiçbir şekilde stokta da bir problem yaşamayacağını anlayınca daha duyarlı hareket ve alışveriş yapmaya başladı.
Şimdi bir de işin tedarik zinciri boyutu var. Bu kısmını da sorayım. Zorlandığınız ürünler, ürün kalemleri var mıdır?
Alo. Geliyor mu?
Duyabiliyor musunuz Ömer Bey bizi?
Evet, evet. Tedarik kısmında zorlandığımız bugüne kadar ürün olmadı diyebilirim. Sadece halkımızın yoğun talebi üzerine bazı hijyenik ürünlerde yaşadığımız ilk geçen hafta diyelim problemler oldu ama bunlar daha sonradan düzeldi. Ben bu anlamda tedarikçilerimize, üreticilerimize çok teşekkür ediyorum. Ama şunu biliyorum, tedarik zincirinde özellikle lojistik ve nakliye problemi çektiklerini biliyorum tedarikçilerimizin. Bu anlamda da inşallah önümüzdeki günlerde bu problemi aşarlar. O zaman biz de hiçbir şekilde tedarik noktasında bir problem yaşamayız diye düşünüyorum ben.
Bir başka önemli faktörse bu dönemde özellikle cirolar nasıl şekillendi, nasıl etkilendi? Normalde normal günlerde elde edilen cirolarla şu an itibariyle geldiğiniz nokta arasında ne kadar fark oluştu?
Şimdi tabii ki bu koronavirüs olayı başlamadan önce belli bir ciro mantığı hakimdi yerel zincirlerde. Bu virüsle birlikte halkımızın aşırı talebi üzerine cirolar 3-4 katına çıktı diyebilirim. Fakat yine söylüyorum, son 4-5 gündür, bir haftadır diyebilirim buna ben. Bu cirolar normal standartların birazcık üzerinde seyrediyor. Bu talep azalmıştır. Bundan sonra da ben bu şekilde gideceğini düşünüyorum. Herhangi bir olağanüstü bir durum olmadığı sürece bu talep bu anlamda gider diye düşünüyorum. Bizler de zaten ilerleyen dönemlerdeki olabilecek her türlü ihtimali göz önünde bulundurarak tüm Türkiye'deki yerel zincir marketler kendi stoklarını bir şekilde depolarına almışlardır. Bu anlamda tüketiciye stok problemi yaşatmamak için gereken önlemler almışlardır. Bizler aynı zamanda bu dönemde hem personelimizin hem tüketicilerimizin sağlığını korumak adına da birçok önlem aldık. Ben bunlardan da bahsetmek istiyorum. Çünkü personel, mağaza ve tüketici, bu üçünün bir arada hijyenliğini sağladığımız sürece ben inanıyorum ki tüketicimize mutlu ve sağlıklı bir alışveriş ortamı sunmuş olacağız diye düşünüyorum. Ve bu anlamda biz tüm yerel zincir marketler mağaza girişlerinde müşterilerimizin dezenfekte amaçlı hijyen noktalarında mevcuttur. Mağazalarda yine müşterilerimizin temas ettiği tüm reyonlar, kasasından efendim alışveriş arabalarına kadar, terazilere kadar bir şekilde ürünler sürekli bir bağlamda hijyene tabi tutulmaktadır. Ve yine marketlerimiz gün içinde, gün sonunda temizlik ürünlerle hijyen hale getirilmektedir. Çünkü tüketicilerimizin sağlıklı koşullarda ve ortamda alışveriş yapması bizler için çok önemlidir. Aynı zamanda personelimizi çok önemsiyoruz bu anlamda. Çünkü personelsiz bir perakendeci maalesef malum düşünülemez. Burada da ben özellikle İçişleri Bakanlığımızın yapmış olduğu çalışma saatlerindeki uygulamaya da şahsen çok teşekkür ediyorum. Türkiye Perakendeciler Federasyonu olarak bu uygulamayla biz personelimize daha çok dinlenme hem market içerisinde hem evlerinde ortamı yaratmış olduk. Bu da personelin enerjisini ve motivasyonun artmasına sebep olmuştur. Bu da çok iyi bir uygulamaydı. Belki ilerleyen zamanlarda bu uygulamanın saatleri biraz daha kısılabilir diye düşünüyorum. Müşteri taleplerine bağlı olarak.
Bunu da beklemekteyiz.
Peki burada önemli faktörlerden bir tanesi alınan önlemler var. Bu önlemlerden bir tanesi kısa çalışma ödeneği. Yerel market zincirleri bu noktada istekli midir? Kısa çalışma ödeneğinden faydalanma konusunda bir iştah görüyor musunuz? Bugün Sayın Selçuk'un açıklamasına baktığımız zaman 7.000 civarında işletmenin başvurduğunu gördük. Market zincirleri için tablo nasıldır?
Kısa çalışma ödeneğinde şimdi bizler de evet belli periyotlarda personeli çalıştırdık ama bu süreçte biz hiçbir şekilde personel istihdamında bir azalma yapmadık. Bu sebeple ki evet bizlerde de kısa çalışma ödeneğinden faydalanacak işletmelerimiz mevcuttur. Başvurular muhakkak yapılacaktır. Buradaki amaç tabii ki müşterimize en sağlıklı bir şekilde, en hijyen bir şekilde ürünleri ulaştırmak, hizmet vermektir. Ve bu personelin de tabii ki önce sağlığını korumalıyız ki tüketicimizde de bir aksaklık yaşanmasın. Personel sağlığını korumanın yollarından biri de personeli biraz daha az çalıştırmak ve dinleme saatlerini artırmak. Bu anlamda da bu kuraldan ve kanundan da faydalanacağız inşallah.
Bir başka ticaret hayatını çok doğrudan etkiliyor. Dolayısıyla aslında sizin belki doğrudan zincirler veya marketler açısından değil ama tedarikçileriniz açısından önemli faktörlerden bir tanesiydi çeklerle ilgili yapılan düzenleme. Bugün itibariyle bu çerçevede alınan bir önlem de var. Bunu da size sormak isterim. Özellikle çekler için KGF destekli olarak sağlanabilecek bir 12 aylık kredilendirme imkanı söz konusu olacak. Ve bu dönemde ödenemeyecek olan çeklerden kaynaklanan sorunların da ötelenmesi için ekonomik suça ekonomik ceza çerçevesinde hapis cezasının da kaldırıldığını gördük. Dolayısıyla bu çek düzenlemesini nasıl değerlendirirsiniz diye sorayım size.
Şimdi bu çek düzenlemesi bizim sektörümüzde, yani perakende sektörünün, özellikle gıda sektöründe yani ticaret devam ediyor. Bizde bir kapama yok. Onun için böyle bir problemi tedarikçilerimize ben yaşatacağımızı düşünmüyorum. Ama diğer sektörlerde tabii ki bu evet erteleme belki anlamlı ve güzel bir uygulama. İnşallah bu sıkıntıyı aştığımız zaman ki tabii ki sektörlerin piyasaların durumuna göre şekillenecek bir durum. Ama bizim perakende sektöründe tedarikçilerimizi zora bırakacağımız bir durum olmayacağı kanaatindeyim ben.
Ömer Düzgün, çok çok teşekkür ediyoruz size aktardığınız değerlendirmeler ve yorumlar için. Böylelikle Finans Merkezi'nin sonuna geliyoruz. Piyasalardaki mod bir miktar negatif. Dolayısıyla biz de kapanışa doğru yaklaşırken bu değişir mi değişmez mi biraz ona bakacağız ama yatırımcıların geneli sadece Türkiye'de değil dünyada da hafta sonu riskini çok da fazla taşımak istemiyormuş gibi görünüyor diyelim. Finans Merkezi'ne burada son noktayı koymuş olalım. Hoşçakalın.